Evet canlarım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz canlarım, can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ın selam, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar kurabiye yapacağım. Kaç gündür yapmıyorum. Şimdi tarifini vereceğim arkadaşlar. iki su bardağı sıvı yağ. iki yüz miligram diyorlar buna da, iki yüz milim mi ne mi? Evet canlarım. Bir su bardağı şekerimiz var. Bir su bardağı nişasta unumuz var canlarım. üç yumurta. Yumurtalar biraz küçük ama yumurtanın boyutuna göre evet arkadaşlar. Burada da unumuz var. Bu kurabiye üç buçuk, normalde dört, dört bardağı, su bardağı yakın un gidiyor arkadaşlar. Şimdi de onları da tek tek koysam olmaz. Ondan sonra hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Sonra da şekere sıvı yağ, eli, elimizi yağlıyoruz. Şekere bulayıp şöyle bir batırıyoruz. Normalde şey olması lazım. Hindistan cevizi o da olmayınca Hindistan cevizi ile şekeri karıştırıyorsun. Hindistan cevizinde olmayınca sadece şekeri koydum buraya. Evet canlarım. Üç de yumurtamız var. İnşallah bu tarifi vereceğiz. Evet. İnşallah son aşamada görüşürüz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.